Merhabalar, merhabalar. Hello, hello. Geçebiliyor muyuz? Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Ay bir dakika, çok gürültü.
Mikrofon lazım mı?
Peki orada gittiğimiz yerde çekelim ya da. Tate Modern'i sizinle paylaşacağım. London Bridge durağında indik. Tam böyle Londra'nın kalbindeyiz. Burası Londra denince ilk akla gelen en büyük sanat merkezlerinden birisi. Kayıtta mıyız? Şimdi Londra'nın en büyük modern sanat galerisine geldik. Tate Modern'deyiz. Eğer Londra'ya gelirseniz mutlaka görmeniz gereken sanat galerilerinden birisi de tabii ki Tate Modern. Burası 1947 ile 1963 yılları arasında mimar Sir Gilbert Scott tarafından yapılmış bir yapı ve bu mimarın bir özelliği daha var. Aynı zamanda Londra'daki bu ikonik kırmızı telefon kulübeleri var ya, bu mimar aynı zamanda bu telefon kulübelerini de tasarlayan mimar. Galerimiz ücretsiz bir sanat galerisi fakat içinde bazı bölümleri ücretli. Fakat genel olarak galeri ücretsiz bir sanat galerisi ve yeri şahane bir yerde bulunuyor. Tam böyle Thames Nehri'nin kenarında, St. Paul Katedrali'nin karşısında çok güzel bir manzarası var aynı zamanda. Şimdi Tate Modern'i gezeceğiz. Hadi gelin.
Şimdi Tate Modern'in kafeteryasında bir ufak mola verdik. Böyle birer sandviç yedik, çay kahve içtik Tuncay'la birlikte. Buranın da böyle küçük tatlı bir terası var. Oraya çıktık. Size bahsetmiştim ya, bu Tate Modern, bu sanat galerisi tam böyle Londra'nın kalbinde, Thames Nehri'nin hemen yanında. Karşıda St. Paul Katedrali var. Burada hemen Millennium Köprüsü var. Millennium Bridge. Harry Potter fanları bu Millennium Bridge'i hatırlarlar. Harry Potter Melez Prens filminde bu köprünün yıkılışını izlemiştik. Yani eğer Tate Modern'e gelirseniz mutlaka kafeteryasında ya da bir üst katında restoranı da var yine çok şık. Orada da bir şeyler yiyip içip böyle şehrin manzarasını izleyebilirsiniz. Çok keyifli. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şu aşağıda okul grupları var. Gösterebilir misin? Birçok okul buraya günlük ziyaret gerçekleştiriyor ve çocuklar gelip burada dünyaca ünlü sanatçıların eserlerini görüyor. Çok güzel bir şey. İlkokul çocukları bile var yani 7-8 yaşındaki çocukları dahi gördük. Şeyi düşündüm. Böyle bir yerde doğsaydım ve büyüseydim, hani çocukluğum böyle Tate Modern'deki eserleri görerek geçseydi şu an olduğumdan farklı bir insan olurdum herhalde. Duchamp'ın hani şu meşhur pisuarı var ya, o da burada Tate Modern'de sergileniyor. Yalnız replikası. Orijinalinin nerede olduğunu bilmiyorum. Eğer bilenler varsa aşağı yoruma yazabilirler.
Şimdi çok güzel bir bölüme geldik. Pop art'ı çok severim. Ve pop art'ın da en önemli temsilcilerinden Andy Warhol, Roy Lichtenstein'ın eserleri de burada Tate Modern'de sergileniyor. Ve arkamda da yine Roy Lichtenstein'a <laughs> ait eserleri görebilirsiniz. Bu bölümü, bu kısmı gerçekten çok sevdim. Ama ben daha çok şeyi anladım ya burayı da gezdikten sonra. Ben klasik sanat beni etkileyen, Rönesans falan tam benlik. Modern sanat çok bana hitap etmiyor. Beni çok böyle etkilemiyor yani. Mesela Floransa'ya gittiğimizde delirmiştim, çıldırmıştım mutluluktan. <laughs> Şimdi turumuza devam ediyoruz.
Aklıma bir tweet geldi ya.
Ne?
Çocuk şey demişti. Eserlerde takım taklavat görüyorsanız Rönesans, hiçbir şey anlamıyorsanız 19. yüzyıl.
<laughs> Evet, öyle bir tweet vardı, hatırladım ama. Bir de şey, gelsene şöyle kenara. Şu an aklıma ne geldi biliyor musun? Bizim salonda büyük boş bir duvarımız var ya. Biz o duvara böyle ne asacağımızı bir türlü bilemedik. Aslında böyle hardal sarısı bir koltuğumuz da var. O duvara böyle pop art'la ilgili bir şeyler asabiliriz. Ben böyle bir türlü o duvara ne asacağımızı bulamadım ama şimdi burada bu pop art eserlerini görünce bizim salonda güzel oturdu aslında. O sarı koltuktan dolayı.
Pop art sarısı bir koltuğu var.
Pop art sarısı bir koltuğumuz var, hardal sarısı. Bu tarz bir eser bizim salona yakışacağını düşünüyorum. Karar verdim. Bizim salona pop art'la ilgili bir şey asmalıyız.
Anlaşıldı kumandanım.
Şimdi bu Tate Modern iki yapıdan oluşuyor ya, fakat şöyle bir şey var. Dördüncü katında bir ara köprü var. Bir binadan diğerine geçiş yapabiliyorsunuz. Şu anda köprünün üstündeyim. Diğer yapının en üst katında bir bar varmış. Öyle gördük. İstediğimiz gibi ise o üst kattaki bara çıkabiliyorsak eğer o bölüme çıkıp oturup bir şeyler içeceğiz. Bayağı yorulduk. Bu arada Tate Modern'e yarım gün kesinlikle ayrılmalı. Çünkü gezilecek çok yer var gerçekten. Bir de şöyle bir durumu da var mesela, child friendly bir yer. Böyle çocuklar için oyun alanları falan da var. Eğer küçük çocuğunuz varsa getirip burada kaliteli zaman geçirebilirsiniz.
Turistik bir Londra turu oldu bugün bize. <laughs> Çok keyifli değil mi? Sıradaki lokasyonumuz, şöyle kalabalığa girmeden bir kısa özet geçeyim. Tate Modern'den çıktık. Zaten Tate Modern bu London Bridge'e çok yakın. Yine London Bridge'in orada Borough Market var ve bu Borough Market'te Londra'ya geldiğinizde asla es geçmemeniz gereken lokasyonlardan bir tanesi. Nedir Borough Market? Böyle sokak lezzetlerinin olduğu, yeme içme üzerine envai çeşidin bir arada bulunduğu bir gastronomi marketi aslında. Ve köprü kemerlerinin altında yer alıyor hemen. Yeri de çok güzel. Zaten Londra'ya gelirseniz illaki London Bridge'e uğrarsınız. O gün Borough Market'i de gezin. Biz şimdi çok aç değiliz aslında. Ama yine de hazır buraya kadar gelmişken size göstermek istiyorum Borough Market'i. Çünkü buranın en büyük sokak marketlerinden bir tanesi. Şimdi oraya gidiyoruz. Hala 10 pound. Paella yemeye karar verdik. Fazla riske girmedik. Paella zaten sevdiğimiz bir şey. İspanyol mutfağında böyle deniz ürünlü bir pilav gibi düşünebilirsiniz bunu. Biz çok seviyoruz. O yüzden buraya kadar da gelmişken paella yiyelim dedik. Ve bir tabak paella'nın fiyatı da 10 pound. Geçen sene geldiğimizde de 10 pound'tu bu arada. Zam gelmemiş. Aa.
Ben nereyi seviyorum biliyor musun? Size şuradan bahsedeyim. Şurada.
<laughs> Kıtırlı yerden mi? Açık mı?
O da kurumuş olabilir aslında.
Bu arada Ayhan Sicimoğlu'nun söylediğine göre ben çok izliyorum ya Ayhan Sicimoğlu'nu. Hatta böyle aynı bölümleri 3-5 sefer falan izliyorum artık. Yeni video çekmediği için. Renkleri için yeni video çekmediği için. Neyse. Paellanın altının bir tık kıtır olanı makbuldür dedi. Ama ben buranın paellası öyle kıtır değil. Ayhan Sicimoğlu yalancısı. Bilmiyorum. Ne kadar kötü bir yerden çektim.
Oops.
Oh. <laughs> Thank you.
Yeah, pay. Card.
Dur ben alayım. Hadi gidelim. Şimdi bir yer bulup oturmamız gerekiyor. Güzel bir yere çömelim ve şu paellamızı yiyelim.
Evet ya, nerede oturacağız?
Ben sonra ne yiyeceğim biliyor musunuz? Şurada şey var. Çikolatalı çilek var. Onu çok canım çekti. Bu paelladan sonra o çileği de yer miyiz? Oyster da çok yeniyor burada. Oyster henüz yemedim. Bir gün deneyeceğim onu da.
Şunu yiyelim de ben bir peynir şeyine gelmek istiyorum.
Tamam. <laughs> Mutlu musun paellacı? Ya bir köşe, kenara köşeye bir yere.
Bir tane böyle amfi gibi bir yer vardı, insanlar orada oturup yiyordu yemeği.
Aa, evet, gel oraya gidelim.
Orada galiba
Amfiteyatro gibi bir yer vardı, oraya gidelim. <laughs> Küçük amfiteyatroya gidiyoruz. Hı, amfiteyatroyu bulduk. Şöyle. Şurada bir yer bulursak yiyeceğiz. Devam edelim.
Yesterday I just told you how to do it and
Dur ben onu yere koyacağım. Yes. Şunu kapatayım artık. Dur.
How many?
Hello.
Can we get one please?
One chocolate pot.
One?
One, yeah.
Thank you.
Oraya çek bak. Thank you.
Sana da alıyorum.
Bana alma, ben yemiyorum.
Yemez misin? Canım çekti bu çilekli çikolatadan. Bu Borough Market'in meşhur şeylerinden birisi aslında bu. Böyle bir bardakta çilek ve üzerine böyle çikolata akıtıyorlar. Fondü gibi. Fondü gibi düşünebiliriz bunu. Ve şu bir bardağı 8,5 pound. Pahalı buldum. Bence pahalı.
Tabii maliyeti muhtemelen 80 peni.
<laughs> Yani ne şurada 6-7 tane çilek var. Neyse gelmişken yiyoruz. Ama pahalı yani arkadaşlar. Londra diğer Avrupa kentlerine kesinlikle benzemiyor. Mesela birkaç ay önce İtalya'ya gittik. Orada daha iyi anladık. Londra gerçekten çok pahalı bir şehir. Yeme içme de çok pahalı. Ama yine de çok güzel bir şehir. Videoyu burada kapatıyorum. Video ile ilgili söylemek istediğiniz bir şey varsa aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Genellikle bütün yorumları okuyorum ve çoğunu cevaplıyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yani like tuşuna basmayı ve eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.